Kütahya yeni bütçesine kavuştu. Kütahya Belediye Meclisi 2025 mali yılı ve takip eden 2 yıl için hazırlanan bütçeyi Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantıda onayladı. Meclis üyelerinin katılımıyla yapılan oylama sonucunda 2025 yılı bütçesi 5 milyar 298 milyon TL olarak belirlendi. Bütçe şehrin geleceği için önemli bir adım olarak kabul edilirken AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve CHP'li meclis üyeleri oy birliğiyle kabul etti. Belediye Başkanı Eyüp Kahveci toplantıda yaptığı konuşmada Kütahya'nın gelişimi için tüm belediye meclisi üyeleriyle işbirliği yapacaklarını vurguladı. Başkan Kahveci, şehrin daha iyi bir hale gelmesi için karşılıklı uyum ve sonuç odaklı çalışmalarını ifade ederek destek veren tüm meclis üyelerine teşekkür etti. Toplantıda söz alan AK Parti Belediye Meclis Grubu Başkanı Mahmut Öztaş, Kütahya Belediyesi iştirak şirketlerinin şeffaf bir şekilde denetlenip denetlenmediği ile ilgili soru sordu. Başkan Eyüp Kahveci bu konuda duyulan hassasiyetin her alanda geçerli olduğunu belirterek, belediye iştiraklerinin denetiminin şeffaf bir şekilde yapıldığını ve Simpaş AŞ ile ilgili raporların bu şeffaflığı ortaya koyduğunu söyledi. Ayrıca belediyeye ait karlı şirketlerin yönetimine dair değerlendirmeler yapılarak sermaye arttırımı toplantılarının yapılacağı belirtildi. 2025 mali yılı için onaylanan bütçe, Kütahya'nın altyapı, sosyal hizmetler, kültürel faaliyetler ve çevre düzenlemeleri gibi alanlarda yapılacak yatırımlar için gerekli finansmanı sağlayacak. Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, şeffaflık ve hesap verilebilirlik konusunda yapılan çalışmaların titizlikle sürdürüleceğini vurguladı.